Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Dün eFootball iki bin yirmi altı oyunu çıkmıştı arkadaşlar ve bugün de ikinci günde ilk epic paketlerimiz geldi. iki epic, iki Showtime futbolcunun yer aldığı bu paketimiz var. Bir de Japon Ligi ile alakalı epic paket geldi. Şu an saatimiz yedi yirmi altı geçiyor. Cuma sabahındayız. Ben erkenden beri bekliyorum arkadaşlar. eFootball uygulaması, seviyelere baktığımız uygulama veya da PES Data uygulaması ne yazık ki seviyeleri açıklamadılar. Çünkü sezon güncellemesinden dolayı birçok futbolcunun standart kartların seviyeleri değişti. Kimisinde belki beceri eklemeleri, çıkarmaları da olmuş olabilir. Oyun tarzı değişenler de var. Bunları güncellemek çok zaman aldığı için yetiştiremediler. Geçen senelerde yine o gün yapıyorlardı ama bu sefer bayağı bir uzun sürdü. Normalde biz oyuncuların seviyelerine falan bakar, o şekilde açılım gerçekleştiririz. Oyuncuların seviyelerini bilmemek de gerçekten üzücü bir şey. Konami bunu oyun içerisinde yapsa maksimum seviyelerini keşke görebilsek. Öyle bir şey de yapmıyor. Mecbur uygulamalardan bakıyoruz. Şimdi oyunculara baktığımız zaman arkadaşlar Sneijder, Samuel Eto'o, Showtime olarak Vinicius Junior, Brahim Diaz, Mourinho menajerine uygun olarak geldiler. Mourinho, Mourinho menajerinde ofansif orta saha futbolcusunun yaratıcı oyun kurucu, kanattaki oyuncunun da boşluk kollayan olması gerekiyor. Eto'o santrafor olarak gelmedi, kanat olarak geldi. yirmi sekiz yaşında, oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu. Sneijder ofansif orta saha, yaratıcı oyun kurucu, Mourinho menajerine çok uygun futbolcular. Paketin de adı ondan dolayı arkadaşlar. Diagonal pas, diagonal uzun pas, Mourinho menajerindeki özellik. Vinicius Junior sol kanat olarak karşımızda, boşluk kollayan oyuncu. Brahim Diaz da yaratıcı oyun kurucu. Diyorum ki biz şimdi uygulamadan seviyelere bakamıyoruz. Ben Twitter'da da bekledim. Dedim ki hani belki hani orada paylaşanlar olur. Henüz paylaşılmamıştı. Ben videoya başladığım an itibariyle. E, o epic çıkarma animasyonlarını paylaşan arkadaşlarımız vardı. O yüzden yedi bin sekiz yüzde de açalım arkadaşlar. İki epic gelirse duralım ama Showtime'lar da gelebilir. Epic'leri özellikle çıkarmaya çalışalım. yedi bin sekiz yüzde ondan dolayı harcayalım. Kadromuza bakalım seviyelerine. İlk dokuz yüze tek atabilir miyiz? eFootball iki bin yirmi altıda ilk epic açılım. Keşke tek atarak başlasak. Ama şöyle bir durum, pakette iki yüz tane oyuncu var. Bu çok kötü oldu. İstenen belki burada bir tane futbolcu var. Atıyorum Eto'o. E sona kalırsa ne yaparız arkadaşlar? Çok fazla para harcatır Konami. Pazartesi üç tane epic açıklanmıştı. Böyle iki epic iki Showtime'lı paketler sıkıntı. Çok fazla oyuncu olduğu için burada istenen bir iki tane epic sonlara kaldığında çok ama çok eFootball parası harcarız. Keşke tek atarak başlasak. Konami bir jest yapsa eFootball iki bin yirmi altının ilk günlerinde. İlk açılım. Aa, ben geliyor zannettim arkadaşlar. Bir de ses kısıkmış. Biraz da sesi açayım.
Renkli kart da öyle bir geldi ki ben dedim herhalde Showtime falan bir şey veriyor. Ama olmadı. Ben Epic gelişini falan da gördüm arkadaşlar. Buna benziyordu. Ama şöyle bir durum. Daha heyecanlı olmasını isterdim. İlk başta o ilk gelişin. İlk dokuz yüze çıkaramadık. İkinci dokuz yüz. Yine renkli kart geliyor. Atlamayayım. Renkli kartların da gelişi bu şekilde. Bir de bu paketten bir tane yüz açalım arkadaşlar. Normal belki standart kart da gelebilir. Onun gelişini de görmüş oluruz. Şimdi atla dediğimde bir tane renkli kart geldi. yüz eFootball parasıyla açalım. Hepsi böyle geliyor. Standart kart da mı böyle geliyor acaba? Standart kartın bile gelişi bu şekilde. Şimdi devam edelim. Bu dokuz yüz kritik diyeceğim de üçüncü dokuz yüzlerde bazen çıkarıyorduk ama içeride çok fazla isim var. Kritik falan değil arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz tane isim var. Hala çok fazla. Yine olmadı. Bir tane renkli kart isim, gerisi standart kart. beş bin futbol paramız kaldı. İçeride yüz altmış dokuz tane isim. Paketin içerisine baktığımızda genel derece dediğimizde standart kartlar renklilerin üstünde. Bu çok kötü bir durum. Yani renkliler de yüksek seviyeli değil. İlk dörtlüden herhangi birini çıkaramadık. Belki bunda bir şeyler verebilir Konami. Hadi be Konami. Yine olmadı. Bir tane bir tane renkli kartlar çıkarıyoruz. Şimdi bu açılımla birlikte pakette oyuncu sayısı yüz kırk dokuza düşecek. Hala çok fazla ama dörtte birini çıkarmış oluyoruz. En azından bir tane ismi vermesi lazım. Dedim ki hani oyuncuları böyle bayağı bir çıkaralım. İki tane, belki üç tane. Kadromuza bakalım seviyelerine. Onda da Konami ne yazık ki vermedi arkadaşlar. Buna izin vermedi. on tane standart kartın gelişi de bu şekilde. üç bin iki yüze futbol paramız var. üç kere dokuz yüze basabiliyoruz. Yine vermedi. Öyle bir paket getirmişler ki bir de ben çok şanssız açılım gerçekleştirdim. Bir de iki yüz tane futbolcu olduğu için de gerçekten çıkarmak da zor. Belki şanslı arkadaşlarımız erkenden çıkarmıştır. iki bin üç yüze futbol parası kaldı. beş bin falan harcadık. Hiçbir şey vermedi. Yerleri değiştirecektim ama o kadar açtık arkadaşlar. Dedim burada artık değişiklik yapmayayım, devam edelim.
Sonunda Epic geliyor arkadaşlar. Bakalım bir tane bir tane geliyor. İki tane gelse iyiydi. Yan yana geliyordu o zaman. Ben onun videolarını da eklerim arkadaşlar. İki tane oyuncu geldiğinde nasıl, bir tane geldiğinde nasıl. En azından Samuel Eto'o geliyor. En merak ettiğim isimlerden bir tanesiydi. Kendisini fulleriz arkadaşlar. Sağ kanat olarak geldi. Eto'o'nun ben santrafor gelmesini isterdim ama Mourinho'ya uygun olması için de Konami bu şekilde getirdi. Bir de Inter zamanında sağ kanatta oynuyordu Eto'o. Çünkü santraforda Militao oynuyordu. Sağ kanatta Eto'o oynuyordu. Şampiyonlar Ligi o finalini kazandıkları zaman arkadaşlar o sene Eto'o sağ kanat pozisyonunda da çok maç çıkarmıştı. Şimdi bizim bin dört yüz eFootball paramız kaldı. Bir tane dokuz yüze basacağız. Gerisi yüz eFootball parası şeklinde beş kere açılım yapacağız. Belki bir tane daha Konami verir. Hadi be Konami verdi. Üst üste geliyor arkadaşlar. Bu iyi oldu. Ama şovda Vinicius Junior olursa da bağlantı kurmakta sıkıntı yaşayacağız. Showtime demedi mi az önce? Acaba şimdi Showtime'ı mı gösterecek? Evet. Bir an korkuttu arkadaşlar. Dedim Konami fake mi atacak? Bu şekilde geliyor. Eto'dan daha iyi geldi ama. Bu daha havalı göz-, gözüküyor. Ama bilmiyorum. İlk giriş daha heyecanlı olabilirdi bence Epic Showtime açımlarda. beş tane daha tekli açalım arkadaşlar. Teklilerde çıkarmak zor olacak ama belki bir tane daha verir mi Konami? Şimdi Mourinho menajeriyle de arkadaşlar fulleriz. Bağlantı kurarız. Ayrıca birkaç farklı menajerde de oyuncularımıza bakarız. Şimdi güçlendirici konusunda ne bassak o sıkıntı. Efoot'tan en azından bunlara bakabiliyorduk. O iyi oluyordu. Son bir paramız kaldı. İçeride yüz on beş tane isim üst üste orada verdi. iki tane çıkardık. Artık başka da vermedi arkadaşlar. Keşke Sneijder Eto'o gelseydi. Yani Real Madrid'den benim pek kullanmadığım Brahim Diaz geldi ama bu kartına bakalım nasıl kart, oyuncu seviyesi, özellikleri nasıl. En son denediğimizde Amorim menajerimizdi. Böyle bir bağlantı kuruyorduk arkadaşlar. Öyle kaldı. Menajeri bir değiştirelim. Mourinho yapalım. Jose Mourinho oyuncu seviyelerini ama çok arttırmıyor Mourinho güçlendiricilerinden dolayı. Takım oyun tarzı, hızlı kontra atak. Şimdi Mourinho için arkadaşlar bağlantı oyunu dediğimizde yaratıcı oyun kurucu ofansif orta sahada oynaması gerekiyor. Sol kanat ve sağ kanatımızda boşluk kollayan oyuncu. Şimdi biz Eto'yu kadroya yerleştirelim. Ki ben de Eto'o'nun santrafor kartı vardı arkadaşlar. O kart bayağı iyiydi aslında. Oyunun en iyi santrafor kartlarından bir tanesi. Aa, kadromuzdaki, şuradaki. Şimdilik şöyle bir atsak.
Leroy Sané de o diğer tarafta dursun. Sol kanatta yine en yüksek. Brahim Diaz'ı da ofansif orta sahaya yerleştirsek. Seviye antrenmanı ilerle ilerle. Şu an yüz dört seviye. Brahim Diaz'a geçtiğimizde bir de güçlendirici basacağız. yüz on bin D P bastık. beş tane oyuncu fullediğimiz için de elli futbol parasını verdi. Şu an yüz dört seviye, çıkarsak bir seviye daha yükseltiriz. Bir de tabii başka menajerlerde de şimdi deneriz arkadaşlar. Güçlendirici ne basacağız? Kendisinde topsuz hareket var. Abi seviyesine bakalım ama. Ona göre bir basım gerçekleştirelim. İki tane seçmelimiz var. Sol sağ kanat olarak geldi. Sağ kanat oyuncusuna uygun bir şey basarsak seviye artışı olabilir. Genel derecesi yüz dört, ofansif farkındalık doksan üç, top kontrolü seksen dokuz, top sürme doksan, sıkı top tutma seksen beş, pası seksen bir, yüksekten pası yetmiş dokuz, bitiricilik seksen dört. Şu haliyle santrafora çekilmez ama. Bitiriciliğini arttırmak lazım. Falsosu düşük yetmiş yedi. Hızı iyi ama hız hızlanması iyi. yüz iki doksan dokuz, şut gücü doksan altı. Dayanıklılığı doksan dokuz. Eto'o her ne kadar sağ kanat gelse de herhalde ben santraforda falan kullanırdım ama menajeri çalıştırmak için tabii şimdi yine kanatta kullanmak gerekiyor. Bağlantıyı sağlamak için. Bağlantı oyunu dediğimizde ofansif orta saha Brahim Diaz, kanat futbolcusu Eto'o, bir bağlantıyı da kurduk arkadaşlar. Brahim Diaz'a bakalım. Sol ayaklı bir yetmiş boyunda yaratıcı oyun kurucu. Top kontrol, top sürme buralar çok yüksek. Paslar doksan bir seksen dokuz, bitiriciliği seksen dört. Falsosu düşüktü. Hızı da doksanın üzerinde. Denge doksan beş, dayanıklılık seksen üç. İki ayağını da kullanabiliyor. Kendisinde şut var. Şimdi Eto'o'nun bir oyuncu ilerlemesine bakalım arkadaşlar. Santrafor'da kullanmak istesek bitiriciliğine yüklenebiliriz. Pasına çok basmış mesela. Oradan alırız. Bir deneme yapalım arkadaşlar. Bitiricinin ofansif farkındalığını nereye kadar çıkarabiliyoruz? Santrafor'a göre de geliştirmeye çalışırız. Golcü içgüdüsü basalım. Pasları falan iyiydi. Golcü içgüdüsüyle hücum tarafında top kontrolünü, farkında bitirici hızlanmasını arttırmış olacağız. Kendisinde şut vardı. Şu an yüz dört. Menajer değiştiririz. Eto'ya geldiğimiz zaman Eto'ya da şimdi seçmeli diyelim. Kanat geldi. Teknik falan mı bassak diyorum. Pas falan hiç basmayalım. Evet, kanat futbolcusu ama ben Eto'yla orta falan yapmam şimdi. Kendi kendime de düşünüyorum. Seviye arttırması için çeviklik işe yarar mı? Hız hızlanma, denge de, ama adamın hız hızlanma gibi değerleri de yüksek. Çalışkanlık var burada. Agresiflik, hızlanma, fiziksel temas, dayanıklılık, orta, fantasista, top kontrol, top sürme, bitiricilik, denge.
Şimdi golcü içgüdüsü işe yarayacak mı yaramayacak mı yoksa farklı bir şey basmak gerekiyor mu? Bunu normalde eFoot'tan kontrol ediyorduk. Hangileri işe yarıyor bakıyorduk arkadaşlar. Ben yine golcü içgüdüsü bassam mı? Kararsız kaldım burada. Birkaç tane farklı da var ama basalım gitsin arkadaşlar. Golcü içgüdüsü deneyelim. Verdik yüze futbol parasını. Seviyede artış olmadı. Ama Mourinho menajerinden dolayı mı bir menajer değiştirelim bir bakalım. Menajeri değiştir dediğimizde burada seksen dokuz takım oyun tarzına sahip menajerlerimiz var. Kluivert top çevirme menajeri. Takım oyun tarzını değiştirelim. Top çevirme yüz dört yüz dört. Menajeri değiştir dedik. Cruyff'a geçtik. O da top çevirme menajeri. Cruyff'ta da herhangi bir artış göstermedi. Menajeri değiştirelim. Burada Spalletti var. Uzun topla kontra menajeri. Takım oyun tarzı uzun topla kontra. Kolektif gücümüz de bu arada üç bin iki yüz yirmi beş. Oyuncular yine ama aynı seviyeli. Martinez'e bakalım. Uzun topla kontra yüz dört yüz dört. Bir tanesi bile bir seviye arttırmadı oyuncularımızı. Beckenbauer menajeri hücum futbolcuların seviyelerini arttıran bir isim. Takım oyun tarzını uzun top yapsak. yüz dört yüz dört arttırmadılar. Eto'o'nun bir de basımını değiştirelim arkadaşlar. Şöyle santraforla kullanmak istesek bitiricini falan ne kadar yükseltebiliyoruz? Ona da bakalım. Buradan Rudi Garcia'mız var. En son bir de ona bakalım. Takım oyu tarzı hızlı kontra atak Rudi Garcia'da arttıramadı. Menajeri değiştirelim. Tekrardan Mourinho'ya geçelim biz. Amorim'de bakalım. Şimdi Amorim Mourinho'ya göre seviye anlamında daha iyiydi. Açıkta ile oynamakta. Bir de herkese bedava da veriliyor. Takım oyu tarzı açıkta. Yok, yine değişiklik göstermedi. Menajeri değiştir dediğimizde Jose Mourinho takım oyu tarzı hızlı kontra atak. Eto'da bir düzenleme yapsak, oyuncu ilerlemesi, paslarını alsam arkadaşlar, santrafor oyuncusu pasa ihtiyacı yani verkaçlarda oluyor ama basıl, ben basmıyorum pas santrafora. Bir de fena da gelmedi. Kadromuza da birazcık artacak. Bitiricine yüklenelim. Hızını alıp hızlanmaya yüklensek. Top kontrolü sekiz. Şuradan bir tane alsam dört tanem var. Ha, bir tane orada olmadı. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir tanemiz var. Şu top kontrolünden alıp Bitiriciliği kaçtı? seksen yedi. Hala düşük. Bitiriciliğe on tane bastık. Hızlanmadan alsak, bitiriciliğe yüklensek yine. Kadromuzdaki haline baksak. Evet, yüz ikiye düştü ama bitiricilik beni çok şaşırttı. doksan üç. O kadar da bastık bitiriciliğe. Santrafor'a hiç uygun gelmemiş. Ha, tabii bu şekilde de yine oynar ama Eto'o'nun başka kartları da var. Daha etkili. Falsosu seksen dört. Hız hızlanma çok yüksek hala. Hani oradan birazcık daha alıp arttırılabilir belki. yüz, yüz iki. Şunları sekize düşürsek dokuz tanemiz var. Ama şimdi dört tane düşecek. Bu sıkıntı. Hadi şöyle yapalım. Bayağı da bir arttırdık. Şu şekilde son kez baktığımızda doksan dört farkındalık, top kontrolü oralar güzel. Bitiriciliği de doksan beş oldu. Hız hızlanma çok yüksek, doksan dokuz, yüz, şut gücü doksan iki, dengesi seksen beş, dayanıklılığı doksan beş. Santrafor'u da kullanmak istersek bitiriciliğini buralara kadar arttırabiliyoruz arkadaşlar. Ha, bir de golcü içgüdüsü bastık kendisine. Canla başla bitirişi var. Bir tane daha kendine has vardı. Akrobatik bitiriş değil, kendine o has olan diğer becerisi kıvrak hareketlenme. Sneijder'e de pas becerileri vardı. Eto'o'nun kartı bu şekilde. Daha iyi bir kart keşke olsaydı. Seviye anlamında çok yüksek seviyelerde yok. Sadece bağlantı kurmamızda işe yarıyor arkadaşlar. Bir daha biz bağlantıyı kuralım. Diğer tarafta da kanadı seçelim. Elimizdeki uygun futbolcular varsa onlara da bağlantı kurabilmekteyiz. Konami şimdi yeni paketler getiriyor. Menajere uygun bir şekilde. Ama iki yüz oyuncu olması büyük bir sıkıntı. İsteneni çıkarmak gerçekten çok zor. O kadar açılım yaptık. Onda zar zor üst üste verdi. Yoksa belki de bir tane çıkaracaktık. Kötü bir açılım oldu. Başlangıcı gerçekten çok kötüydü. Seviyeler de çok yüksek değil arkadaşlar. Kanattaki oyuncudan orta yapmasını, daha değişik şeyler yapmasını istersek Eto'o ona uygun bir isim değil. Hani Brahim Diaz pas verecek, Eto'o kaçacak, gol atacak. Eto'o bizde o işe yarar. Bir de Mourinho ile kullanacaksak arkadaşlar, Brahim Diaz'dan gelecek o uzun paslarda güzel koşular yapar. Anca o işimize yarar kanatta. Yoksa şimdi orta kafa gol oynuyorsak Eto'o iyi ortalarda yapamayacak. Ha, tersten gelsek belki olabilir ama yani ben kanatta normalde Eto'o gibi bir isim kullanmıyordum. Tekniği daha yüksek, bazen de savunması daha yüksek isimler de tercih ettiğim oluyordu. Konami paket açılımları için hem seviyeleri çok yükseltmedi, menajere uygun bir şekilde pozisyonlarını, oyun tarzlarını değiştirerek getiriyor. Sizler de yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum arkadaşlar. Açılım yaptınız mı? Bir de bu Epic Showtime gelme animasyonuyla alakalı neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.